Merhabalar. tinkerCad Circuits serimize devam ediyoruz. Bugün göreceğimiz sensörün ismi TMP36 sıcaklık sensörü. Bu tinkercad tarafından desteklendiği için bu sensörden bahsedeceğim. Sıcaklık sensörü. Buna benzer kullanabileceğimiz iki farklı sensör daha var. Bir tanesi lm35 ki ben buna daha çok aşinayım aslında. Bir tanesi de DHT-P11 sensörü. Buradaki grafikte bu 3 sıcaklık sensörünün değerleri verilmiş durumda. LM35'e baktığımız zaman 0.5 santigrat derecelik bir sapma verebiliyor. TMP36 ise 2 santigrat derecelik bir sapma verebiliyor. Yine LM35'e baktığımız zaman eksi 55 ile artı 150 santigrat derece arasındaki sıcaklıklar için kullanılabilir. TMP36 ise eksi 40 ile 125 santigrat derece. Zaten Tinkercad'de bunu görebileceğiz. Yine baktığımız zaman voltaj level'larına baktığımız zaman 4 ile 30 volt arasında çalışabiliyor LM35. TMP36 ise 2.7 ile 5.5 volt arasında çalışabiliyor. En altta da fiyatlandırmasını yapmış. Tabi buradaki değerler anladığım kadarıyla 2014 yılına ait değerler. Yok pardon, 2018'miş. Fakat bize bilgi bakımından üçünü bir arada belirttiği için bayağı kullanışlı bir tablo diyebiliriz. Alt tarafında da gerekli açıklamalar var. Şimdi bir sensör hakkında detay bilgi almak isterseniz tabii Türkçe kaynak olarak hani üretici firmalar tarafından Türkçe kaynak değil de İngilizce kaynak olarak veriliyor. Bunlar da datasheet diye geçiyor. Yani LM35'in ya da TMP36'nın datasheet'ini bulup şuradaki değerleri orada görebilirsiniz. Zaten bu değerler de, yani burada alınan değerler de o datasheet'lerden alınmalıdır. Biz bu dersimizde TMP36 ile çalışacağız. Geçelim. Yeni devre oluştur diyelim. Şimdi blok tabanlı yapacağız. Blok tabanlı yapacağımız için bazı kısıtlamalarımız var tabi. Anlatırken bunlardan da bahsedeceğim. Önce sensörümüze bir bakalım hemen hızlıca. Şu sıcaklık sensörü. TMP zaten temperature sıcaklık olarak biliniyor. TMP36 sensörü. 3 tane bacağı var görmüş olduğunuz gibi. Bu bacaklardan bir tanesi güç girişinin olduğu artı 5 volt bağlayacağımız. Bir tanesi toprak hattı GND olarak bağlayacağımız yer. Ortadan da değer, veri alacağımız yer olacaktır. Şimdi bu şurada da aslında Şurada da incelersek bulabiliriz belki ama hani ben de kısaca hemen söyleyeyim. Çalışma mantığı şu şekilde. Doğrusal voltaj olarak doğrusal olarak geçiyor zaten. Lineer diye geçiyor anlatımında. Yani 10 milivoltta 1 santigrat derecelik bir artış gösteriyor. Biz bu şekilde sıcaklığa dönüştürüyoruz bunu. O yüzden küçük bir matematiksel hesaplama yapacağız az sonra. Yani gelen değeri direkt almayacağız. Az sonra da göreceksiniz zaten. Gelen değeri eğer direkt alırsanız sıcaklık diye yanılırsınız. Matematiksel bazı hesaplamalar sonucunda bunu sıcaklığa dönüştüreceğiz. Bir tane Arduino kartı alayım. Evet, biraz uzaklaşalım. Küçük bir şey zaten sensörümüz. Dediğimiz gibi bir ayağına güç kablosu, güç kısmına bağlayalım 5 volta. Bu şekilde bir ayağımızı en sağdakini GND'ye bağladık. Bir ayağımızı da analog girişlerden birine bağlayacağız. Yine A0'a bağlayalım. Şu şekilde 3 ayağını da bağlamış olduk. Şimdi kod kısmına geçtiğimizde bu değeri bir gelen alt çizgi değer diye tutabiliriz bir değişkende. Gelen değerimiz A0'dan, pardon girişlerde A0 sayısal pinden gelen değer olarak görelim. Ve bunu monitörde, serial monitörde gelen değer olarak görelim. Ve görmek için de bir saniyede bir defa okusun bize. Simülasyonu başlat dediğimizde bakın gelen değere bakarsanız 153 diye bir değer geliyor. Bunu değer direkt santigrat derece yani Celsius diye alırsak 153 derece şu anda tabii hani yaşanılmaz bir derece olarak görebilirsiniz. Yani tıkladığımız zaman ama üstünde bize diyor ki ben şu an 25 santigrat derece gönderiyorum sana diyor. Ama monitörde okuduğumuz değer 153. Dediğim gibi bu bir takım matematiksel işlemlerden sonra bunu elde edeceğimizi gösteriyor. O da şöyle olacaktır. Şimdi bize gelen değer o andaki hani gelen değeri biz voltaja dönüştüreceğiz. Voltaja dönüştürürken de az önce söyledim 10 milivoltta 1 santigrat derece artış değerini gösteriyor. O zaman biz bunu milivolta dönüştüreceğiz. Dönüştürürken de bizim buradaki Arduino kartımız 10 bitlik verilerle çalışıyor. 10 bit demek hani bu birazcık daha tabii ileri versiyonlarda anlatacağımız bir şey. Yani 1024, 10 bitlik veri demek 1024'e kadar 0 ile 1023 arası çalışan bir değer demektir. Bunu da işin hesaplamanın içine katacağız. En sonunda da hani bulduğumuz değeri tekrar 10 milivolt olduğu için 10'a bölünce gerçek sıcaklık değerine yakın bir değer bulacağız. Bu hesaplamayı anlatmak için de normalde şöyle internet üzerinden bulduğum Bu tasarlayan kişinin bahsettiği ve açıklamaları yine İngilizce olan bir çalışma. Ama en güzel burada bahsetmiş. İşte hani LM35'ten de bahsediyor burada. İkisinin arasındaki fark. Genelde ikisi de lineer çalışır. İşte bir tanesi LM35 0.5 santigrat derecelik bir sapmayla ölçerken öbürü 2 santigrat dereceyle sapmayla ölçebiliyor. Burada bunlardan bahsediyor zaten. Şurada da az önce söylediğimi söylüyor. 10 milivoltta 1 santigrat derece artışı sağlıyor diye. Yine burada Arduino'nun stoklaması, yani bilgi tutması 10 bitlik veriden bahsediyor. O da 1023'e karşı geliyor. Bunların hepsi yine bu açıklamada var. Benim bahsedeceğim şuradaki matematiksel hesaplama. Şimdi biz blok tabanlı değişkenleri ileride ben anlatacağım bu Arduino kodlama kısmını. Blok tabanlı biz yapmış olduğumuz değişkenlerin türüne hükmedemiyoruz, değiştiremiyoruz. O yüzden biz hepsini int olarak kaydediyor. Int olarak kaydettiği için de hesaplamalarda biraz sıkıntı çıkarıyor bize. Yani mesela bir bölme işlemi yaptıracak olduğunuzda gelen değeri işte 5 ile çarpıp 1024'e böl dediğimiz zaman bize 0 değerini döndürüyor. Halbuki burada 0 küsuratı da var aslında. Veya direkt şunu da denedim ben. Gelen değeri direkt işte 5000 ile çarpıp sonra 1024'e böldüreyim diye denedim. Orada da mesela 10.000'i geçtikten sonra tekrar hatalar vermeye başlıyor. Yani sağlıklı bir işlem yaptıramıyoruz. O yüzden ben de buradaki işlemi birazcık daha birleştirip bir işlem yapmak istedim. Burada da hesap makinesine yardım aldım. Mesela şöyle bir işlem yaptım. Direkt şu iki işlemi tek işlem haline getirip 5'i 1000 ile çarpıp milivolta dönüştürdüm gelen değeri. 5000 ile çarptım. Daha sonra da 1024'e bölerek bunu bit değeri olan 10 bitlik veriye dönüştürdüm. Onu da şöyle yaptım. 5000 milivolt bölü 1024 10 bitlik veri eşittir. Karşıma şöyle bir katsayı çıktı. O zaman ben gelen değeri bu katsayıyla çarpıp daha sonra çıkan değerden TMP36'larda 0.5 voltu çıkartıyoruz hesaplama gereği. 0.5 voltta 500 milivolt yapıyor. Benim bulduğum değer milivolt olduğu için bulduğum değerden 500 milivoltu çıkartıp ona böldüğüm zaman sıcaklığı buluyorum. Bakın LM35 kullansaydık çıkartma işlemi şuradaki B milivolt 500 milivoltu çıkarmayacaktık. Direkt yazacaktık. İleriki derslerimizde yani Arduino yazarken LM35'te de zaten fiziki ortamda da anlatacağım. Ama şimdilik böyle yapacağız. O zaman şu katsayıyı getirelim burada. Arduino'da yapmış olduğumuz. Şimdi gelen değer dedik. Şunu biraz aşağıya alalım. Değişkenlerden şöyle milivolt diye bir değişken daha oluşturalım. Daha sonra diyelim ki milivolt şu gelen değeri çarpma işlemi yaptıracağız.
Şunu işlem matematiksel işlemi aldırıyorum. Çarpma işlemi yapacağım diyorum. Değişkenlerden gelen değeri çarp neyle çarpsın milivolt olan az önceki bulmuş olduğum şu katsayıyla çarpsın. Buradan kopyalayabiliriz. Burada da bir şey daha göstereyim size. Çünkü ben uğraşırken bayağı bir beni sıkıntıya soktu. Bakın şuradaki virgül virgül olarak kalırsa işlemler yine sıkıntı yoruyor. Nokta yapın bunu. Nokta yaptığınız zaman sıkıntı olmayacaktır. Şimdi bu şekilde çarparak dediğim gibi milivolta dönüştürdük. Daha sonra biz bu milivolttan da sıcaklığa dönüştürmek için şu işlemi de yapacağız. Yine bir değişken oluşturalım. Sıcaklık Celsius olsun. Şuradan sıcaklık olarak Celsius olarak hesabımızı yapalım. Milivoltu yine işlem yaptıracağız. Önce çıkarma işlemi var. Önce çıkarma işlemi var. Sonra da şöyle biraz öteye götürebilirsem. Önce çıkarma işlemi var. Daha sonra da bölme işlemi var. Bu çıkarmanın sonucundan sonra bölme işlemi yapılacak. Onların hepsini buraya alıyorum. Değişkenlere geliyorum. Milivolt 5000 ile 1024'e böldürdüğüm katsayıyla gelen değeri çarptım. Daha sonra bunu 500 milivolt'u çıkartıyorum. Ve son olarak gelen değeri, çıkan değeri de 10'a böldürüyorum. Şuradaki hesaplamayı baz aldığımız zaman. Sonra da aşağıda görmek için buraya sıcaklık değerini yaz diyorum. Bakalım. Şöyle temizleyelim. Bakın 24 santigrat dereceyi elde ettim. Halbuki benim burada 25 santigrat derecem var. Biraz oynatalım. 76'da yakaladım bu şeyi. Bunun sebebi de yine o küsuratları almadığımız için. Yani küsuratları da alsak bazen yine de tam sayıyı, tam santigrat dereceyi hassas ölçtüğü için. Yani buradaki olay şu. Sıcaklık dediğimizde direkt sıcaklığı ölçmüyor. Buradaki gerilimin sıcaklığa olan direncini ölçüyor. Yani o da milivolt cinsinden. Orada da kitapçığında da diyor ki 10 milivoltta 1 derecelik artışı görebilirsiniz diye. Şu anda 28 santigrat dereceyi burada görebildim. Buradan sonra hani devreyi geliştirebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? İşte bir örnekle bağlayalım diye. 3 tane derece ledimiz olsun. Bir tanesi mavi, bir tanesi kırmızı, bir tanesi yeşil led olsun. Bunları sırayla yakalım. Hemen simülasyonu durdur. Şu anda elimde sıcaklık değerini tabi tutayım. Burası kalsın. İlavelerimizi yaptıktan sonra buraya tekrar geri dönelim. Kodlamayı kapattım. Deneysel küçük devre alıyorum bir tane. Şu şekilde. İsterseniz bunu da yine devreye dahil edelim. Sıcaklık ölçme mantığını aldıktan sonra Şurada kalsın. Hatta şöyle yapalım. Genelde artık buna da alışabiliriz. 5 voltu devreye şuraya çekelim. Burası artık komple benim 5 voltum. Buraya da GND'yi çekeyim. Bu da benim GND'm. Şurası komple. İşaretlerden anlayın diye aynı renkte çektim. Yani artık direkt şuradan mesela GND için şuradan çekeyim. Siyah renk. 5 volt için de buradan çekebilirim artık. Şöyle. Bu da kırmızı. Orta bacak gene A0'a gitsin. Böylelikle bu da turuncu olsun. Bu tamam. Daha sonra ledlerime geçeyim. Onların da bir ayağına şurada kalsın. Bir ayağı GND'de olacak bunların. Siyah. Ctrl CV yaptım. Gerçi önce dirençlerini halledelim. Dirençlerini de şimdi şundan takamayız. Şöyle yapalım. Ledleri biraz daha aşağıya alalım. Neden öyle düşünmediysem. Şöyle. Evet. Şöyle. Direncimi şöyle aldığım zaman şuradaki ayaktan da devreme gidebilirim. Yine 2'ye gideyim olmazsa hemen. Bu birinci ledim olsun. Aynı şekilde kod kısmına geldim. Zaten buraya kadar sıcaklık değerlerini okumuştuk. Şuradan sonra sıcaklıkla ilgili eğer ise değilse getireceğiz. Eğer ise değilse getirelim. Aynen.
Matematiksel olarak karşılaştırma yap diyeceğiz. Şöyle. Sıcaklık santigrat derecem 20 dereceden küçükse ne yapacak? Hemen çıkış. Bu kısım daha önceki örneklerden de aklınızda olabilir. Mavi kaça bağlıydı? 2'ye bağlı. 2 nolunu yüksek yap. Diğerlerini kapatacağız ve buradan sonra çoğaltıp gideceğiz zaten. 3 ve 4'ü kapat. Açıksa 3 ve 4'ü kapat. Benim monitörü kapatabilir elde edelim. Tekrar tabii 3 koşul olduğu için bir eğer değilse değil de 2 tane eğer ise değilse kullanacağız. Bir tane daha aldık şöyle. Eğer almışım pardon. Eğer ise değilse yine bundan çoğalt. 20'den küçükse dedik. Bir de ne diyeceğiz? 30'dan küçükse burada V koyabiliriz. 30 ile 20 arasındaysa, 20'den büyükse ve 30'dan küçükse diyelim olmazsa. O zaman bir tane buraya ne diyeceğiz? V sıcaklık hem 20'den büyük ve evet V koyalım. Sıcaklık 20'den şöyle yapsak daha iyi okunabilecek. 20'den küçükse 20'ye büyük eşitse 20 ve çoğalt dedim. Yine küçük eşitse diyelim. Sıcaklık 30. 20 ile 30 arasındaysa şunu çoğaltalım. Bu sefer 2 nolu da kapanmış olacak. 3 nolu yani yeşilli tek olacak. Değilse 20'den küçük değil. Ondan sonra 20 ile 30 arasında değilse bu zaten 30'dan büyüktür. Yani 3. koşul. O zaman tekrar bir eğer almaya gerek yok. 3. koşul içinde bunu alçak diyelim. Bu yüksek. Dedim. Ve tabi bunu saniyede bir kez denetlesin. Tabi orada olmayacak, en altta olacak. Bu arada daha önceki derslerde de söyledim. Biz burada tekrarla sürekli tekrar kullanmıyoruz. Çünkü zaten buradaki komutlar sürekli tekrar halinde. O yüzden sürekli kontrol yapacaktır. Şimdi şu andaki sıcaklığımız 25 derece olduğu için görmüş olduğunuz gibi yeşil led yandı. Oynayalım bakalım dereceyle. 20'nin altına düşürelim. Bir saniye bekle dediğimiz için de birazcık bekleyeceksiniz. Evet, mavi led soğuk olduğunu, 20 derecenin altında olduğunu söylüyor. 30 derecenin üstüne çıktık. Bakın artık sıcak olduğuna dair kırmızı led yanıyor. 47 kaç demiştik? 30, tam 30'a eşit demiştik. 30'dan Küçük eşit 30 ise yeşili yak demiştim ama sanırım gelen değerde hani az önce de söyledim ya, yani buradaki değeri değil, gelen değerde o küsurattan dolayı 30'dan biraz büyük algıladığı için kırmızı led yanıyor. İşte bunun tam daha hassasını yapabilmek için birazcık Arduino'nun kodlarına el atacağız. Yani bu blok kodlama kısmı bittikten sonra Arduino yazmaya başlayacağız. Aynı örnekleri aşağı yukarı. Hatta ondan sonra da fiziki olarak Arduino setlerimizle Arduino kodlamaya direkt IDE'sinde geçmeyi planlıyorum. Bir aksilik olmazsa. Evet, bu dersimizde TMP36 sıcaklık sensörü ile sıcaklık sensörünü anlatmaya çalıştım. Benzer olarak LM35'te de burada olmasa bile hani diğer M blokta örneklerimiz olacak. Elinizde hangi sensör varsa birbiri aşağı yukarı aynı. Sadece TMP36'da görmüş olduğunuz o 0.5 milivoltu çıkartarak matematiksel işlem yaptık. Gelen değerimizin bize hani direkt sıcaklık değil de voltaj olduğunu öğrendik ve o voltajı 10 bitlik veriye dönüştürerek bizim anlayacağımız sıcaklık değerini Celsius olarak dönüştürdük. Ki şu örnekte aynı zamanda Fahrenheit olarak da çeviriyor. Bunu da yine ileriki derslerimizde biz de yapabiliriz. Daha sonra sıcaklık sensörüyle de LED'lerle bağlayarak önceki konularımızda birleştirdik. Dersim bu kadardı. Başka videolarda, başka derslerde görüşmek üzere.